Solunum cihazlarının önemi koronavirüsle mücadele döneminde bir kez daha gündeme geldi. Hastanelerin doluluk oranları ve hastalığın artmasıyla birlikte en çok ihtiyaç duyulan cihazlardan biri solunum cihazı oldu.
Tüm dünya beklenmedik bir anda virüsle tanışmıştı. Yaklaşık 15 milyon kişinin ölümüne sebep oldu. Bu hastalığı ağır semptomlarla geçiren kişiler solunum cihazlarına bağlandı. Peki Türkiye'de yeniden acil durum ilan edilirse solunum cihazları yeterli olacak mı?
Pandemi sürecinde, Covid sürecinde Türkiye Cumhuriyeti'nin çok ciddi bir şekilde yetersizliğe uğrandığı görülmedi. Lakin diğer ülkelere bir takım desteklerimiz oldu. Böyle bir süreçte bir daha karşı karşıya kalırsak da tüm dünyaya hazır olduğumuzun net göstergesi belli zaten. Bununla alakalı Türkiye aynı sıkıntıyı zaten yaşamadı, yaşamayacak. Böyle bir olağanüstü hal olduğunda kaldı ki diğer ülkelere de çok ciddi bir şekilde ventilatör, solunum cihazı transfer edebiliriz.
Medikal Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Öz, Türkiye'nin birçok ülkeye ürün desteğinde bulunduğunu söyledi.
Türkiye Orta Doğu'ya komple destek verdi. Türkiye İngiltere'ye de destek verdi, Amerika'ya da destek verdi. Hindistan'a da çok ciddi ürün, ben dahil çok ciddi ürün yolladık. Birçok ülkeye transfer yaptık.